Xayah top yakında yaparız ya onu düşük elo'da. Nasıl burada da yaparız. Burası da gold yani öyle çok hayvani bir elo değil. iki üç el tıklayacağız, kaçacağız. Volo oynayacağız bugün. Hı hı. Lan bir yudum kahve içirtmeniz yürü.
Minyonlar harekete geçti. Bir
O W'nun bu bir hasar daha gidiyor ya atıyorum. seksen vuruyorsun bir on daha vuruyor ya. onda kill kalacak sandım ama kalmadı. Bak bak bak. Oğlum Xayah'ın ayaklar niye tavuk gibiler? Bunlar şeydi değil mi? Vastaya falandı bunlar. Onlar başka ırk mırk oluyordu herhalde. Evet evet. Ben şu an niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Evet muhtemelen tavuk ırkından bunlar arkadaşlar. Setmet. Şimdi oyun hikayesinin profesörleri lütfen belirmesin. Çok takip etmiyorum. Tamam mı? Tavuk değil onlar falan diyebilirsiniz. Bana göre tavuklar. Var mı bir problem? Ha, kanal benim olduğu için burada tavuklar. Bu video bittikten sonra tavuk olmayabilirler.
Takımından biri katledildi.
Ya baba orayı çok uzattınız ya. Aldık alacağımızı işte. Basın da gidin artık. Jinx'e skor veriyorsunuz. Bura fena gitmiyor. Ama E açtığım için şu an benden faydalanamıyoruz.
Bir rakip katledildi.
Ha şöyle ya. Yeah. Güzel bir skor. Buraya pushla hemen. Ondan sonra tamam. <laughs> Tamam tamam dedi. Duydun mu lan beni manyak? Tamam diye bir de. Pushla buraya hemen. Tamam çıkalım hadi gel. Gayet iyi. Set de mi var? Set de Vastaya'ymış. Draven da Vastaya'ymış. Güzel. Ya bu wave'i de pushlayasım geldi arkadaşlar. B F almadan base atmayı çok sevmiyorum. O yüzden hani bir şeyi de beğen bir adam. Oy! Oğlum! <laughs> Nautilus! Nautilus! Sana gülerim. Sana gülerim. Vallahi güzeldi. Nautilus'ları böyle dodge'lamak çok güzel hissettiriyor. Haydi bakalım.
Ha, auto dodge. Ama kanka başlayacağım sana da artık he. üç oldu artık hayvan herif. İnsan bir dur der yani. Abi dakika C S atmışız. Atmadık oğlum, kim dedi onları? Yanlış bilgiler dolaşıyor etrafta. Baba çık, öleceksin, ne yapıyorsun kanka? Herkesin kafası nasıl güzel ama. Oş, bak şu benim en sevdiğim şeylerdendir. Tüyleri unutturup ikisini birden patlatma işi. Ben bunları oynarım arkadaşlar bu arada. Şöyle bir Q'ye daha attım. Tamam, Nautilus bir şey çıkartamayacak. Okeyiz. Güzel gidiyoruz. Eray adam nerede dedim ya, Eray şu an barış getirmeye çalışıyor bir yerlere. Mesaisi biraz yoğun. Arkadaşlar sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlara da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Bugün hem A Y T hem yabancı dil vardı. Aa, nasıl geçti bu arada chat? Var mı chatte girenler? Baba bazıları zordu diyor, bazıları kolaydı diyor. Zor olması şöyle diyeyim size, kötü bir şey değil. Herkese zordur, anladın mı? Zorsa demek ki kimse yapamayacak. E bölümlerinde, sıralamalarında değişmeyecek ki senin. Kimse yapamayacağı için daha az yapamayan üst sırada olacak yani. Oy. Güzel oynadı Thresh buraya. Ona çok takılmayın yani. Zorsa herkese zor baba. Sen atıyorum aynı netlerle ona göre sıralamaya girersin.
Kendimi doksan altı saat boyunca A P Shaco'ya karşı oynamış gibi hissettim. Oha. Bayağı zormuş o zaman sınav. Ama matchup'ın neydi şimdi hani? Oradan da bir değişebilir sanki durumlar. Oğlum bu çocuk iyi oynuyor lan.
Durdurulamıyor.
Baba Akali geliyor. Canı full. altı level. Bu dağıtır bize.
Bir rakip katledildi.
Hop. Hadi görüşürüz. Tamam. Base'e basabiliriz. Jinx altı değil, tamam. Güzel.
Seriye bağladı.
A D C main olmak istiyorum. Kite atabiliyorum ama yanıma gelen suplar çok tilt ediyor. Hocam işte ben bas bas bağırmıyorum doğu bulun doğu bulun diye. Doğu bulursanız rahatlarsınız.
Buraya kadar.
Çok büyük rahatlarsınız. Niye LoL oynuyoruz? on iki bire kadar LoL. Bu tarafta LoL'ü çok özledik. Kick'te bayağıdır oynamıyoruz. yirmi bin takipçi var. Ayıp yani. Biraz arada LoL'de oynayacağız burada. Buradaki yirmi bin insan biz Valorant oynayalım diye bizi takip etmedi sonuçta. Her tarafa hizmet.
Takımından biri katledildi.
Anladın mı burada? Her tarafa hizmet. Adro LOL. O da sizden birisi. Ailenizin kanalı. Oraya bir pushlayalım da. Tamam. Bir ward koyacağım buraya. Dursun. T F T bekle, hayır. Çık çarpıya bas. Kimse T F T oynayayım diye beni takip etmemiştir. Kolpaya bak. Hadi bakalım. Zero'ya sıfır cooldown videosu gelir mi? Olabilir. Orada bir ben Ezreal oynayayım ya. Ne diyorsunuz? Sıfır cooldown Ezreal bana yapsınlar bakalım bir nasıl işlerinden geçiyoruz. Sınırsız manayı açıyor muyduk biz orada? Onu bilemedim ben.
Ezip geçiyor.
Trebe takılmayayım diye.
Takımından biri katledildi. İkide iki.
Ejder'e de patlattım bir tane ya. Miskli'ye bak. Bok gibi oynadım. Bok. Bok oyunda.
Kameralı Outlast yayını için şartların ne olması lazım? Vallahi ciddi ciddi söyleyeyim mi, öyle bir şeyi nasıl yaparım? Ciddi ciddi söylüyorum. Bak şakasız şimdi, tamam mı? Benim bir tane penthouse'um olsun Miami'de. Bir tarafı okyanusa, bir tarafı şehre baksın. Ama şehrin de yarısı böyle ormanlık olsun, yarısı şehir olsun, tamam mı?
Aman vermiyor.
Altta böyle. Mümkünse tabii evin içinde de görebileyim. Bir tane R otuz dördüm olsun. Rengi gri olsun, tamam mı? Ama böyle karbon gibi değil ama biraz metalik gibi de olsun.
Durdurulamıyor.
Etrafa yansıtsın, hafif parlasın. Jantları mat siyah olsun. Camlar filmli olsun. Plakasında Amerika'dayım. İstediğimi yazdırabiliyorumdur. Adro yazdırayım. Adro plaka olsun. Ondan sonra mükemmel bir setup, mükemmel bir arka planım olsun. O zaman yaparız bu işi. Bence çok da bir şey istemedim diye düşünüyorum. O zaman sabaha kadar Outlast oynayabilirim.
Takımından biri katledildi.
Kameralı hem de. Bence akar. Kral bana bir lantern çakaydın. Bak adamlar bize çakıyor şimdi.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi.
Hmm, ben bunları keserim lan.
Buraya kadar.
Tek yedim. Tek yedim dostum, ulti kullanamadım. Millet Muslera, Icardi falan koyuyor. Biz de Adro koymak istedik diyelim. Ne oluyor? Bence okeyler. Kesin küfreder. Bence okeyler. Oğlum.
Bir rakip katledildi.
Benim ölüş ne böyle? Ben niye böyle bok gibi oynuyorum? Eskiden hiç sıkışıp kaldığım bir lig oldu mu? Vallahi çok şükür olmadı ya. Ya bir bronzlu oldum. Ondan sonra zaten lig atladık takır takır.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Adın niye Adro? Babam YouTuber'mış. Adını oradan koymuşlar. YouTube kanalına da Adro'ymuş.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar. Destan yazdı.
Baba benim support nerede? Kanka benim desteğim var mı?
Ben de gelecek oyunu taşıyacağım. Çıkacak gidecek puanını alıp. Ama işte supportlarda şöyle bir içgüdü oluyor. Aa sıfır iki. Hadi bakalım ona da yardım etmeliyim. Ben iyilik meleğiyim çünkü. Ya A D C ne olacak? on kill aldı. Bak kesiyor ikisi işte çünkü iki kişiler oğlum. Tüm supportlar böyle ya.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. İkide iki.
Olamaz. O da kasılsın, o da kasılsın. Bunların hepsi kasılsın. Bırak A D C'ni taşısın işte. Adam on kill aldı. Hemen base atalım. Caitlyn adam. Kate adam mı olduk biz o kadar karakter oynuyoruz. Şu an harbiden size sorsalar. Tamam mı? Adro ne? Hangi karakter mi? Ne derdiniz?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kai'Sa adam geldi. Samira diyen var. Lux O T P demiş biri. Lux iki oldu. Sona oğlum.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Hadi defolun gidin şimdi.
İkide iki.
Bunu da keselim.
Bir rakip katledildi. Durdurulamıyor.
G G. Oy tutsaydı çok iyiydi. Aphelios adam diyen var. Seraphine. Şaka maka Seraphine win rate'im benim çoğu karakterden yüksekti.
Buraya kadar.
Evet çok iyi. Çok iyi. Adam orada yapma ya. Abi Elena valla gold, plat falan vardır yani. Sonraki el yükleniyorken bakarız hele. Arkadaşlar ben giriyorum bir tane şeye, account'a, ne çıkarsa hele orada takılıyor. Sohbet muhabbet ediyoruz zaten. Şu ana kadar Xayah hakkında ne konuştuk biz? <laughs> Y K S konuşuldu. Hangi durumlarda korku oyunu oynayacağım konuşuldu. Bir support'un ne yapması gerektiği konu. Xayah hakkında hiçbir şey konuşulmadı hala. Öyle bir oyundayız yani.
At fener. Fener at fener.
Bir rakip katledildi.
Atmıyor. Otur üstüne fenerin o zaman. Çocuğa verilecek at konuşuldu ya. Harbiden çocuğa verilecek at konuşuldu. Xayah arkadaşlar, Xayah üç tüy yaparsanız kurtaracak mı beni kimse artık?
Kulen yerle bir oldu.
Kurtarmayacak tabii ki, o Sante'nin yanında.
Bir aman vermiyor.
Thresh harbiden mal galiba. Galiba'yı çıkar. Galiba'yı çıkar.
Buraya kadar.
Şu an karşı Jinx oldu bu arada. Maçı da taşıma ihtimali var. İnşallah görürüz dediğimiz senaryolardandır. Şu Nautilus Thresh'ten daha iyi. İstediği kadar hook atsın. İstediği kadar güzel E atsın. Garen zaten canavar olmuş. Tek atıyor bize. Bakalım bu Atakan ne olacak?
Bir rakip katledildi.
Güzel. Bot tier iki açmamız daha uygundur şu an. Bakalım ne olacak? Takım gelecek mi? Bin tane ping attım yardım isteyip. İnşallah gelirler.
Bir rakibi katlettin.
Benle gezince oyun ne kadar kolaymış. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu bir içgüdü.
Bir rakibi katlettin.
Yani rolün gereksinimi gibi yani hani. Adam destek ki herkese yardımcı olmak, herkesi kastırmak istiyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Sadece bunun yanlış bir şey olduğunu bilmiyor. Yanlışlıkla Kha'Zix söylüyordu.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Bak benle gezsen bu kadar kolay kazanmak.
Katliam. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
N'Golo N'Golo Sante ne yapıyor? Yoruyor buraya. Bunu bir yakala bakalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi. Katliam.
Gayet iyi. Gel babacım buraya da.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Jinx de tüm hooklara bir oturdu var ya. Bak.
Takımından biri katledildi.
Aman vermiyor. İkide iki.
Artık gitsem iyi olacak. Yarın çocuğun okulu var. Gitsem iyi olacak yani. Gizli Soraka main'im çok sarıyor. Soraka çok güçlü bence. Aşırı güçlü bir karakter. Harbi diyorum çok keyifli. Oynaması da keyifli bence yani. Hem vuruyorsun hem öldürtmüyorsun. Ah dedim bir de ultiye basabilsen çok iyi oyuncusun da. Ne öleceksin muhtemelen. Oy.
Katledildi.
Şuradan redimizi alalım.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Xayah izlemesi en zevkli A D C. Niye atınca hep dokuzuncu sırada oluyor o zaman?
Takımın bir kuleyi
Ne zaman Xayah atsak sekizinci sırada, dokuzuncu sırada.
takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Babacım nereye kaçıyorsun? Aşağı doğru gidiyorsun ama sen orada bir şey yok.
Seriye
Ha, tamam kaçsın bu.
kendini aç.
Neye öldün? Ben sana vurmadım. Sen neye öldün yine? Minyon patlatmış bir tane.
Biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Cici.